Merhaba arkadaşlar. Horse Ranch videolarımızın 3. bölümündeyiz. Böyle bir karar aldım. Çok can sıkıcı bir şekilde seriye ilerlemek istemiyorum. Çünkü çok başarılı build videoları da geliyor. Çok özeniyorum. Bir an önce ben de oyunlarıma entegre etmek istiyorum bu paketi. Şöyle bir karar aldım. Şimdi bu bölümde bu şeyleri mesela kimde yürümeye başladık biz? Evet, nektar yapımında bir yetenek kazanmıştık bile, yetenekte 1/5 olmuşuz bile. Hemen şimdi bunu biliyorsunuz ki burada uğraştıkça bizim yeteneğimiz artıyordu. Ne yapabiliriz? Biz bunu A0 oldu. Ha, okey, bak bitti gibi yaptık. Biliyorsunuz UI chats vardı ya. İşte onu kullanarak şuradan da hemen bunu 5 diyorum. Zaten maksimum 5'miş. Artık master oldu. Sözde biz bunu yapmış gibi olduk. 50 tane de excellent iş çıkarmamız gerekiyor. Mesela önce bir clean diyelim. Alalım simimizi buraya hızlı bir şekilde. İhtiyaçları da fullleyeceğim böyle. Arşiv bitirelim, görelim. Bakalım. Yani ne gibi hani 5. yetenekte bize neler sergileyecek bakalım. Şöyle biraz hızlandırayım. Tamam, ben bir değişiklik göremedim. Craft nektar diyorum. Şu an hiçbir şeyim yok gördüğünüz gibi ama buradan satın alma yapabilirim. Şöyle bayağı bir miktarda alayım. 20 tane ondan alayım. Strawberry en pahalısı gözüküyor şu an 44 milyon. 20 tane de ondan alayım. Şu an coşmuş olması lazım. Aa, yanlış kişiyi aldık. Şaka gibi. Şey yapabiliyorum aslında. Bunu buna verebiliyorum. Bunu da buna verebiliyorum. Tamam. Şimdi toparlamış olduk. Buradan craft show up work deyince ne gösteriyor? Ha, ona gösterme varmış yaptığımız işi. Hiç gerek yok. Şimdi craft'ta böyle mesela any berry diyor. Hem 5. level'ın gerektirdiği bir nektar bu. Belki excellent bir iş çıkartabiliriz. Biliyorsunuz ki şu otlarımızın bakın bunlara erişim sağlayamadığımız için daha da böyle uzadılar ve yabani otlar çıkmaya başladı. Bunları tekrardan harvest edip şu şeyden alabiliriz. Grass hay diyor. Yaptı bu arada. Bakalım nasıl bir kalitede yaptı. Kalitesi normalmiş. Neden normal bir iş çıkardı? Tekrardan seçiyoruz berry'yi. Şöyle.
Bakalım nasıl yapacak. Bu arada biz bunu Strawberry'den yapıyor. Yani 44 simoleon'dan satmaya kalktığımızda çok iyi paraya satıyor. 258 simoleon'a. Hemen sattım gitti. Bir tane sanırım bakın evet kazanç şeyimiz de yükseldi. Burada 258 bölü 100 bin oldu. Ama hala da excellent yapamadık. Ne yaptık mesela burada? Şunları da satıyorum. 258 similyon. Ne görmüyorum ama 27 similyon. Demek ki yine normal kalitede yapmışız ki 258 simoleon'da satış yaptık. Peki bize Craft Nectar'da ne istiyor mesela burada? Dead Flower istiyor. Bir yerlerden bir şey toplamamız lazım bu Vitality'den. Belki bu şey yapımında olabilir. Bir de Fruit Nectar diyelim. Herhangi bir meyveden yapılabiliyormuş. Onu denemek istiyorum. Bu sefer rengi farklı olacak. Ama nasıl bir kalite çıkaracak? Bakın kendisi neymiş? Missing horse, at kaybolmuş. Şöyle yapalım. Çağırsın atı. Ya da sen dur. Sen çağır atı. Ha. Ha, at geldi zaten. Demek ki bir yere kaybolmuş. At buralardaymış. Nasıl bir şey yaptın? Normal kalitede yaptın. Hemen onu da satıyoruz. 258 milyon. Bu arada Robin'im de bahçede havlıyor. Hep böyle yaparak gördüğünüz gibi yani bu şeyi de tamamlayabiliriz. Satışlardan 850 milyon, 100 bin milyona doğru gidecek gibi gösteriyor kendini. Ne oldu, sen ne yapıyorsun? Bir ilgiye mi ihtiyacın var? Bakalım bir dakika. Ha tamam. Şey düşmüş. Hand feed diyor. Elle besle diyor. Talk to diyoruz. Ondan sonra rub neck diyelim. Boynunu okşasın. Brush coat, tüylerini tarayalım. Get stable gossip, dedikodu yapsın. Stretch neck neymiş bakalım. Bir de ona bakacağım. Burada hiç ilgi ve alaka gösteremiyoruz buna. Tayımız büyümedi henüz. Nasıl büyüyecek bilmiyorum. Onu gözlemlemek istiyorum. Ama biz onu gözlemleyene kadar çok sıkılabiliriz de. O yüzden ben bir de at almak istiyorum. Bakayım ne oldu? Ha, tamam. Listen Safran dediğinde Safran da bizle konuşmak ihtiyacı duymuş olabilir. Show off work diyelim bakalım. Biz yaptığımız işi gösterelim. Bir de öyle bir deneyelim. Neden gösteremiyoruz?
Show work seçtim tekrardan. Craft nektardan strawberry diyeyim. Bakayım. Aa, belki strawberry az önceki berry nektardı. Şimdi strawberry seçtik. Yani çilek. Tamamen çilek nektarı yapıyoruz. Çileğe çilek meyvesi kullandığımız için excellent bir görev çıkartabiliriz belki. O zaman bu da 1 bölü 50 olur. Ve bunun işleyişini gördüğümüz için daha fazlasını devam etmeye gerek yok. Bakayım nasıl bir kalitede yaptık. Ha, excellent yaptık bakın. O zaman burası 1 bölü 50 oldu. Tabi uygun meyvede uygun iş yaptığımız için mesela Apple'ımız var. Apple deneyelim. Bir de onu görmek istiyorum. Peki excellent yaptığımıza göre kaç simoleon'dan satacağız? 466 simoleon'dan satıyoruz. Çok iyi gelir elde edebiliriz gerçekten de. Apple ne kadardı? Mesela strawberry ne kadardı? 44 simoleon'du. 400 küsür simoleon'a sattık. Apple şimdi elma 14 simoleon'du. 14 simolyon. Bakalım 2 bölü 50 oldu excellent. 14 simoleon'dan 214 simolyon kazanıyoruz. 200 simolyon daha fazlası olmuş oldu. Bu böylelikle gidecek. Yani bunu tamamlamanın artık nasıl bize bir sonuç çıkaracağını, doğuracağını görmüş olduk. Yetenek geliştikçe yaptığımız meyveye meyve nektarı karışımsız bize excellent bir şişe çıkartıyor. Ve iyi paralara satıp 100.000 simoleona ilerleyebiliyoruz. Bunu görmüş oldum böylelikle. Şimdi bizim tabi buraya biz de bir de bunları ekledik. Herhangi bir şey yapamıyoruz şu an. Şunu da bakalım clean up desin. Çünkü sizin de ihtiyaçlarınız var bu arada. Evet, çünkü ilgilenirken ihtiyaçlarınız epey azaldı. Biz onları da fullleyelim. Şimdi şöyle yapalım. Nektar olayını çözdük. Biliyorsunuz ki. Artık seni bitmiş gözüyle bakıyorum Bernardo, işlevin bitti. Yani evet, biz bunu çözdük. Ne demiştik zaten? Bunun devamı yok. Yani tek bir görev, tek bir görevde masterlaşıyor. O zaman Stefan'la devam ediyoruz. Stefan'la ne diyebiliyoruz? Assign bed, bunu mesela ata diyor. Mesela bak safrana, gördün mü? Call Ranch Animal Exchange diyor. Mesela ne diyor? For Cash Horse Assign Bed diyor. Mesela Horse Assign Bed net yani. Aa, buradan at kurtarabiliyoruz. Çok ilginç sesi. Mesela bu adultmuş. Horse erkekmiş. Beyaz ama bir şey komple siyah.
Bu yaşlı dişi Tay adult diyor. Bence rengi güzel, şapkası da var. Bu da elder'mış. Bu da neyse, bir tane de Arap bir atımız olsun. İhtiyaç mesela sevgiye ihtiyacı varmış. Kahramancaymış ve dediğim dedik bir atmış. Belki bizi zorlayabilir mi bilemedim. Sen ne alemdesin? Mellow, biraz şeysin, dengesizsin, korkuyorsun ve yine senin de ihtiyacın var. Dediğim dedik bir at olsun, bizi zorlasın. Seçelim bakalım ne yapacak şimdi. Nereye gidiyor merak ettim. Yok oldu gitti ortalıktan. Bu atı bulup bir yerlerden mi gelecek? Aa tamam, Sesi'yi alıyoruz tabii ki. Artık Sesi de bizim atımız. Evet atımız ama bu sefer gerçekten güzel bir at çıktı. Kuyruğu, saçları falan, toynakları gerçekten çok havalı duruyor. Şimdi Sesi bizim, nereye gittin Sesi? Sesi de bir dört nala böyle etrafa. Aa iki şey at birbiriyle bakın iletişim kuruyor. Aa bak hoşlanmadı. İlk etkileşimi iyiydi. Böyle bir etrafı turlayacak. Ha, keçiyle de iletişim kuruyor. Bakın keçiyle arkadaş oldu. O zaman şöyle talk to diyelim. Biz de bir kaynaşalım. Üzerine binmeyi görmek istiyorum. Nasıl olacak? Üzerine binmeyi kesinlikle görmek istiyorum.
Lampima.
Pek de bir şey yapmadık. Hug desin, sarılsın. Bakın öteki tayda sarılmayı görmemiştik. Bu şekilde sarılıyor. Arkadaşlık seviyeleri artıyor. Aa mount binmek var bakın. Bakalım binebilecek mi? Ve o da bizi üzerinde tutacak mı? Aa gördünüz mü? Eğer nasıl geldi? Ama eğerin şurada bir şey gözükmemesi çok enteresan değil mi ayaklarında? Bak attı bizi üstünden. Ama bu boynunu okşayabiliriz. Onun hoşuna gider. Peki burada şey yapabilir miyiz acaba? Yapamıyoruz. Pratik yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Bir de onu seçeyim bakayım. Needs mounted. Aa, önce binmemiz lazımmış üstüne. Bir daha mount diyeceğim. Binmeye çalışacağım. Tabii bir iletişim kuramadığımız için şu an çok kötü. Bu açmış. Bu bunu biraz beslesin. Stefan'ın bu atı oldu. Ha. Mesela şimdi pratik yapamıyorum. Aa, şey yapabilir miyim böyle? Relax ride.
Bindik bak, atmadı biz üzerine ve relax ride'a çıktık. Rahat bir yürüyüş. Ay çok güzel ya. Kovboy filmleri gibi olmadı mı şu an? Yalnız nereye gidiyorsunuz öyle? Aa, bu çok saçma oldu verandadan geçiş. Gerçekten verandadan geçmesi saçma oldu. Şöyle kendi evimden de bir görüntü alabilirsem şeyime koyabilirim. Hikaye şeyime böyle isterim. Şunu C diyelim, evet güzel oldu. En azından kendi atımın şeyi olsun görüntümde, dizi kapı dizi şeyimde, değil mi? Tamam, evet. Şimdi yürümesini izliyoruz onun şöyle. Bakayım, seçip böyle enerjik diyebilirim. Enerjik ride. Bakalım nasıl olacak enerjik. Heh, enerjik. Evet, güzel gidiyoruz şu an. Riding skill'imiz bakın 1/10 oldu. Evet, böylelikle bakın böyle biz üzerinde binicilik yeteneği kazanıyoruz. Onun da böyle bir şiddet şeyi var. Yorgunluğu mu acaba? Kalp üzerinde bir yıldırım işareti mi o? Çözebilmiş değilim tam olarak. Ha, burada da yazıyormuş zaten ya. Ay Allah'ım. Uzaklardan aramaya gerek yokmuş. Open Profile. Ha, relationship'i görebilirmişiz. Open Profile yapıp. Şuradan. Hemen yapacağım. Bakacağım. Evet, burada görüyoruz. Aa, baya baya şey var. Sağlık var. İşte bu atlama var. Manevra kabiliyeti var. Evet güzel. Burada da yarışla alakalı şey var. Güzel. 250 milyonluk bir atmış. Henüz bir şey kazanmamış. Tamam, güzel. Bakacağız onlara. Demek ki ilişkilerimiz geliştikçe daha da farklılaşacak. Şu an enerjik olarak böyle gidiyoruz demek ki. Dismount diyor. İnmek var. Biz evimizden uzaklaştık. Bayağı uzaklaştık. Ha yok. Şey gel. Ama ben yine onu seçmek istiyorum ki. Şöyle, çünkü burada bakayım pratik barriers diyor. Tamam, pratik yapmak için şey yapabildik onu. Denemek istiyorum bariyerlerde nasıl bir pratik yapacak. Ha, kızı da ezdik resmen. Ezdik. Şu an farkında mısınız? Evimizin çok dışında geziyoruz. Böyle birazcık şey yapayım. Aa, burada başka bir at var. Bakın ona da biniyor sahibi. Geri döndük. Şu bakın ne olacak? Kademe mi artacak acaba? Çok merak ediyorum. Ya da yorulunca bizi bırakacak mı acaba?
Milestone'la alakalı diyor. Henüz bir şey demiyor.
Oh, whoa.
Energetic Ride. Tamam. Bunu bir bırakmak istiyorum. Bu bariyer kısmı gelsin.
Huh?
Hadi bakalım gidelim.
Oh, Balimf.
Heh, seçti. Şimdi bariyer. Aa bak bu gidişat güzel işte. 4 nala gidiyor. Ve bizim de yeteneğimiz 2 olacak. Oldu bile. Çitme atıyor. Hadi bir an önce görelim şu bariyerleri ya. Evet geldik. Bakalım şimdi nasıl bir eğitim. Bakıyorum sabırsızlıkla. Aa, çarpıyor bebeğim sesi. Şeyimizin adı sesiydi biliyorsunuz ki. Horse Lover. İyi ki Horse Lover seçtik yani bunları.
Yeah.
Bakın bu da artıyor, gördünüz mü? Yetenek yani atın da yetenekleri var. Onları kazanıyor. Open Profile'da görebiliyoruz atın yeteneklerini de. Böylelikle. Tamam. Bunu da deneyebilir miyim? Bunu neden deneyemiyorum? Aa, horse jumping level 5 olmalıymış. Burada da başlamalıymış. Reverb, Advanced Jumping Rails, Pratik Basic Jump.
Huh?
Ha.
Yabba horn. Uh-huh.
Tamam gidiyor. Şimdi o zaman bu atın tekrardan open profile'ini açmak istiyorum ben. Bakın burada 1 diyor mesela, buna 2 dedi. Bunların yetenekleri var mı acaba? Üzerine sağ tıklayınca olmuyor. Aa, bunun mecburen kendi yeteneklerinin kendi gelişmesini bekleyeceğiz. Yani UI Chat burada hiçbir işe yaramıyor gördüğünüz gibi. Tamam. Yani mecbur böyle yavaş yavaş onun da kendini geliştirmesini bekleyeceğiz yarışmalar için. Evet, sen de onunla ilgilen. Böyle tel jog de. Ondan sonra battle de. Stretch neck de.
Yarba. Yip yip yip. Zarg.
O da onunla ilgilensin. Evet, yani şimdi bu bölümde bakın tek bir şeyle ilgileneceğim. Nektar olayını çözelim. Hani en azından o arşivi bir tamamlayalım gibisinden yola çıktık ama Sesi'yi aldık. Yeni bir at aldık. Üzerine bindik. İşte bizi ilkinde attı. Daha sonra onunla yürüyüşlere çıktık. İki türlü yürüyüş olduğunu gördük. Şimdi bariyerler, variller arasında şey yapıyoruz burada. Bariyer diyorum bile. Variller arasında yetenek kazandırıyoruz. Yürüyüş yeteneği de kazanıyoruz. Biz de şey kazanıyoruz. Yetenek, atımız yetenek kazandığı kadar.
Başka ne yaptık? Başka bir şey yapmadık ama şöyle yapabiliriz. Bunun arşivini açabiliriz. İşte gördüğünüz gibi 2 bölü 10. Bunu 10 bölü 10 yaptıktan sonra şeye katılabiliriz işte. Bak, Equest Center'ı yani seçip oradan yarışmaya girebilirmişiz. Chestnut Ridge'de diyor. Travel diyor. Any lot in diyor. Center. Evet, onunla yapabilirmişiz. Ama tabii bunun için çok erken. Ne atımız bizim kadar yetenekli ne biz atımız kadar yetenekliyiz. İkimiz de yeteneksiz ve yorulduk. Yorulduk. Evet, kesinlikle yorulduk. Tamam, boynunu okşayabiliriz. At üzeri, bakın şey üzerindeyken de okşayabiliriz, at üzerindeyken. Ondan sonra bakayım more choice diyelim. Horse care dediğimiz zaman brush clean house diyelim. Clean house dediğimiz herhalde şu eğri temizliği olacak sanırım. Öyle düşünüyorum. Ama üstündeyken bunu yapmayacak. Tuvaletini yaptı bu arada. Ha, bunu da böyle koyalım. Evet, üzerindeyken yapmayacak. İnecek. İnecek ve eğri öyle temizleyecek. Yani kaldıracak diyelim. Evet. O yapmıyormuş demek ki. Bu house neymiş? Ha, toynakları. Toynaklarını temizliyormuş. Evet, tamam. Yani bizim de bilmediğimiz kelimeler var. O kadar da İngilizce dehası değiliz yani. Evet, güzel oldu. Yani güzel şeyler izledik. Böyle ben memnun oldum. Özellikle bu atın görünümünden aşırı derecede memnun oldum şu an. Bakar mısınız yeleleri, kuyruğu, toynakları çok havalı duruyor. Evet, o da kendi özgürlüğüne doğru şey yaptı. Sekmeye, dört nala koşmaya başladı. Aa, bu otları yiyebiliyorlar. Bunu da görmüş olduk. Aa, civarda böyle otların olması güzel bir şey demek ki. Harika, tamam. İyi ki de koymuşum yani kendi alanıma da bu otlardan fazlasıyla. Zaten o evimin orada da varmış, civarında da varmış. Kümes almıştım ama henüz daha tavuk almamışım. Evet, güzel. Şey yapalım o zaman. Çok fazla sıkıcı bir video olmasın. Böylelikle ufak tefek toparlamış olduk hani paketin içeriğini de. Şimdi ben horse riding'i de hileyle 10 bölü 10 yaparım bir sonraki bölümde. Sonra gideriz, yarışmalara katılırız. En azından bir yarışma görsek, bir yarışmada kaç bölü kaç yapabiliyoruz, onlara bakarız. Efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.